Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de size yine güzel bir model anlatacağım. Yine kabartmalı, çok harika, benim severek çalıştığım modellerden bir tanesi. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan haberdar olursunuz. Evet, bu modelimizi ben 4 numara şişle çalıştım. Yine 4 numara şişle göstereceğim size. Orta kalınlıkta bir bebe yünü. Modelimiz 4 ilmekten oluşuyor. 4 ve katlarından 4, 4, 4, 4 olarak bu şekilde kurabilirsiniz. Ben altına lastik çalıştım. Şimdi size göstereceğim. Ben 23 tane ilmek attım. Hemen gösterelim. Bismillahirrahmanirrahim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23 tane ilmek attım. Bir sıra ters olarak örüyorum. Önden ve arkadan bir sıra ters olarak öreceğim. Modelimizin daha detaylı güzel gözükmesi için bunu lastik yerine çalışıyorum. Siz direkt de kurabilirsiniz. Hiç lastik çalışmadan hemen başladığınız ilmeğin üzerine de kurabilirsiniz. Ama ben lastiksiz bu tarz modelleri çok sevmiyorum. Lastik gerektiriyor. Bu benim naçizane fikrim. Bu şekilde daha çok seviyorum. Evet, bir sıra arkadan örüp geleceğim. Evet, modelimizi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimiz, bismillahirrahmanirrahim. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane ters örüyorum ve 1, 2, 3, 3 tane ilmeğin hemen bu aradan bir ilmek çıkartıyorum. Başına doluyorum ve 3 ilmeği bu şekilde topluyorum. 3 ilmeğin içinden tekrar 3 tane ilmek çıkarttık. Bir tane ters örüyoruz. 1, 2, 3. Bu modelimiz her türlü örgülerinize rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Özellikle atkılarda, berelerde, bebek örgülerine harika yakışacak bir model. Ters ilmeğimizi ördüm. Arada birer tane terslerimiz var. Bakın burada giden birer tane terslerimiz var. 1, 2, 3 tane ilmeği atlıyorum. Aradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Bunu birazcık uzun çekiyorum. Başına dolayıp aradan üçünü birlikte örüyorum. Bir tersimiz var. Bir tane ters ördük. İpimi arkaya alıyorum. 1, 2, 3'ün, bakın bu üç ilmeğin arasından bir tane ilmek çıkartıyorum. Başına doluyorum. Burada bir bağlama yapıyorum. İçinden üçünü birlikte örüyorum. Bir tane tersimiz var. Arada gidiyor bu sürekli. Önde ters, arkada düz olarak örülüyor. 1, 2, 3 tane yine aradan çıkarttım. Başına doluyorum. Bakın bu şekilde değil, şu aradan üçünü birlikte örüyorum. Bir ters ilmeğim var. Kenar ilmeğim ve arka sıradayım. Kenar ilmeğimi ördükten sonra bir tane düz örüyorum. 1, 2 tane ters ilmek örüyorum. Bu üç ilmeğin ikisini ters olarak ördüm. İpimi arkaya alıp bakın üçüncü ilmeği örmeden sağ şişime boş olarak alıyorum. Bir tane düz ördüm. Tekrar ipimi önüme alıyorum. 1, 2 tane ters ve bunu boş olarak alıyorum. Üçüncü ilmeği boş olarak alıyorum. Bir düz, 1, 2 tane ters, bir düz, 2 ters, bir tane boş alıyorum. Tekrar bir düz, 2 tane ters. Üçüncü ilmeğimizi şişimize boş olarak örmeden alıyorum. Bir tane düz ördüm. 1, 2 tane ters ilmek. Yine bu üçüncü ilmeği boş olarak aldım. Bir düz ve kenar ilmeği. Tekrar ön sıradayız. Modelimiz 4 ilmekten ve 4 sıradan oluşuyor. Kenar ilmeğimizi ördük. Bir tane ters ilmeğimiz var. Yine bunu boş olarak sağ şişime alıyorum. 1, 2 tane düz örüyorum. Bir ters örüyorum. Boş aldım. 2 tane düz ilmek ördüm.
Bir ters. Yine bu ilmeğimizi boş olarak alıyoruz. 1, 2 tane düz ilmek, bir tane ters, boş olarak aldık. 1, 2 tane düz, bir ters ve yine ilmeğimizi boş olarak alıp 2 tane düz ördük, bir ters, bir de kenar ilmeğimiz var. Şimdi arka sıradayız ve bu sıra modelimizin son sırası. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bir düzümüz var. 1, 2 ve bu ilmeği düz ters olarak örüyorum. Bir düz, 1, 2, 3. Üçünü de ters olarak ördüm. Bir düz, 1, 2, 3. Bu önde boş olarak aldığımızı düz ters olarak örüyoruz arkada. 1, 2, 3. Bir düz, 1, 2, 3. Bir düz, kenar ilmeğimiz ve tekrar dönüyorum. Evet, bakın modelimiz bu şekilde. Bir üst sıraya şu tabanda yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Kenar ilmeğimiz, ters ilmeğimiz, 1, 2, 3. 3 ilmeğin hemen aradan bir ilmek çıkartıyorum. Başına doluyorum. Aradan bir tane ilmeğimiz çıktı. Tekrar bir ters, bir ilmek. Aradan bu 3 ilmeğin arasından başına doladığım 3 ilmeği birlikte örüyorum. Bir ters, 1, 2, 3. Herhangi bir yerden değil, sadece bu boşluktan çıkartıyorum. Başına doluyorum. Üçünü birlikte örüyorum. Bir ters. Dediğim gibi gerçekten modelimiz çok kolay, basit, gösterişli bir model. Harika bir model. Allah izin verirse ben takım çalışmayı düşünüyorum bu modelden. Aradan çıkarttım, başına doluyorum.
Ve kenarda bir tane tersimiz var. Yine kenar ilmeğimiz ve arka sırayda bir düz, bir, iki tane ters. Bunu boş olarak alıyoruz. Bir düz, bir, iki tane ters. Bu üç ilmeğin ikisini ters örüyoruz arkada, birini boş olarak alıyoruz. İki tane ters, bir boşal, bir düz, bir, iki ters, üçüncü ilmeğimizi boşaldık. Evet, tekrar ön sıradayız. Kenar ilmeğimiz, bir tane ters ilmeğimiz var. Yine bu ilmeğimizi boş olarak alıyoruz. 1, 2 tane düz, bir ters, boş olarak aldım. 2 tane düz ördüm. Aradaki ilmeğimiz ters. Yine boş olarak alıyorum. 2 tane düzümüz, bir ters, boş olarak aldım. Modelimiz bu kadar kolay ve gösterişli. Kenar ilmeğimizi ördük ve tekrar dönüyoruz. Bu sıra modelimizin son sırası. Bu sırada ilmeklerimiz bir tane düzümüz var. 1, 2, 3 tane ters. Bu örmeden aldığımız ilmeği düz olarak örüyoruz. 1, 2, 3. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çalışmamı istediğiniz modelleriniz varsa Instagram adresimden Menekse Sahin Volkan, Instagram adresim Menekşeli 9590, yine Instagram adresim, buralardan bana ulaşabilirsiniz. Evet, modelimiz bu kadar güzel. Örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.